Evet arkadaşlar, bugün Celal'imle geziyoruz. Bakın Celil Baba, hadi gezek.
Lan gelen çocuklara bak.
Oha lan.
Oğlum gelen çocuklar ne kadar iyi hareket yapıyor. Şu çocuğa bak.
Yakın. Oy. Durun bir, bir şey diyeceğiz size. Gelin bir.
Hey gençler. Şşt!
Çocuklar.
Bakar mısınız?
Bakar mısınız bir? Gelin bir, bir şey diyeceğiz. Siz çok iyi hareketler yapıyormuşsunuz. Grubumuza gelecek misiniz?
Olur. Olur.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi yeni transferlerimizi açıklıyoruz. Adın ne?
Hamza.
Senin adın ne?
Erdem.
Evet arkadaşlar, bugün Hamza ile Erdem'i yeni grubumuza yeni aldık.
Ne hareketler yapıyorsunuz?
Nasıl hareketler yapıyorsunuz?
Tek teker yapabiliyorum.
Sen?
Bunny yapabiliyorum.
Ben bunny yapmayı deniyorum.
Amerikan.
Tamam.
Deniyorum yani.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz. Yeni transferlerimiz burada.